Evet efendim, hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber BİM'in 26 Temmuz Cuma gününe ait kataloğunu beraber inceleyeceğiz efendim. Öncelikle hatırlatmamızı yapalım. Sizden isteğim videoyu beğenip abone olur ve yorum yaparsanız bana destek olursunuz. Çok teşekkür ederim. Hemen geçiyorum efendim videoya. 110 cc'lik benzinli ATV efendim 50.000 TL. Elektrikli bisiklet efendim 20.000 TL. Gece parlayan basketbol topu efendim 500 TL. North Pacific markası. Aynı şekilde North Pacific marka desenli basketbol topu 200 TL efendim. Tenis topu üçlüsü efendim 130 TL. 8 kanat hologramlı rüzgar gülü 40 TL efendim. Kalın sıcak mum silikonlu tabancası efendim 60 wattlık 280 TL. İnce sıcak mum silikon tabancası efendim 30 wattlık 200 TL. Tornavida seti Blaster ambalaj beşli set efendim 130 TL. Kontrol kalemi elektrik bandı efendim 60 TL. Kurbağacık anahtar 10 inçlik efendim 250 TL. Çatal başlı çekiç 110 TL. Emniyet kilidi çelik halatlı anahtarlı efendim 100 TL. Şerit metre 90 TL, 5 metrelik. Kapı pencere izolasyon bandı efendim 75 TL. Titreşim önleyici kaydırmaz vantuzlu makine ayağı efendim 70 TL. İçerisinde 4 adet bulunuyor. Mini makaralı kablo 5 metrelik efendim 400 TL. Silikon tabancası 100 TL. Profesyonel oto fırçası efendim 80 TL. Yer fırçası ve plastik çekbas efendim tane fiyatı 60 TL. Derz tamir dolgusu 70 TL efendim. Deterjan hazneli yıkama tabancası 160 TL. Teleskopik araç yıkama fırçası efendim 150 TL. Araç yıkama süngeri 100 TL efendim. Hareket sensörlü bagaj lambası 120 TL efendim.
Su çekme aparatı efendim 60 TL. Efendim BİM'in 26 Temmuz Cuma gününe ait resmi kataloğunu beraber inceliyoruz. Airfryer Philips marka efendim 6000 TL. Tost makinesi efendim K-Smart marka 1300 TL. Kendi kendini temizleyen kablosuz dikey süpürge paspas 10.000 TL efendim, Fakir marka. Kule tipi vantilatör Kumtel marka efendim 2 yıl garantili 1000 TL. Yine Fakir marka vantilatör efendim 2 yıl garantili 900 TL. Dijital baskül efendim K-Smart marka 2 yıl garantili 280 TL. Pipetli termos 300Z 900 mililitrelik efendim 400 TL. 6 litrelik musluklu piknik termosu efendim 280 TL. Büyük buz aküsü efendim yaklaşık 1 litrelik 60 TL. Pedallı çöp kovası efendim 5 litrelik 180 TL. Tuvalet fırçası efendim 80 TL. Temizlik seti efendim 130 TL. Soğuk sıcak taşımak için çanta efendim 20 litrelik fiyatı 55 TL. Mutfak ürünleri efendim tane fiyatı 17,5 TL. Çizgi gravürlü kare kaseler efendim 14,5 TL. Yine çizgi gravürlü kare çerezlikler efendim 22,5 TL. Yine çizgi gravürlü kare salata kasesi 60 TL efendim. Porselen tatlı tabaklar efendim dörtlüsü Emsan marka 260 TL. Tava 28 santim ebatında efendim 200 TL. Sahan efendim 20 santim ebatında 160 TL. Viva cam kapaklı kavanoz efendim 130 TL. Kapaklı bistro sürahi efendim 130 TL. Ramekin kase 8 santimlik efendim 120 TL altılısı.
Viva cam kapaklı kavanoz 900 cc efendim 110 TL. Meşrubat bardağı 300 cc'lik üçlüsü 70 TL efendim. Tokyo kase 14 santimlik efendim 55 TL. Bayanlar için spor çanta efendim 44, 24, 24 santim ebatlarında 215 TL. Erkekler için spor çanta efendim 48, 16 ve 30 santim ebatlarında 170 TL. Tekli bebek body efendim 60 TL. Koltuk örtüsü efendim 170 210 santim ebatlarında 120 TL. Efendim videomuz burada sona ermiştir. Videoyu beğenir, abone olur ve yorum yaparsanız bana destek olmuş olursunuz. Ayrıca bildirim zilini de açarsanız sonraki videolardan haberdar olursunuz. Beni izlediğiniz için teşekkür eder, iyi günler dilerim.